Gülseren Turnalı. Gülseren Hanım'ı tanıyor musun?
Zor yerden sordum be Aslı Yüzbaşı. Evet. O günlerde Gülseren isminde bir kardeşimiz vardı.
Sonra ne oldu peki?
Komünist Bulgaristan'ın dağılma döneminde eski devrim kodamanları ava çıktılar. Yetemedik. Ona yetemedik, yetişemedik. Elimizden ne geliyorsa yaptık ama yapılan işkencelere nazik vücudu dayanamamış. Hırpalanmış bir kadını görmek bende başka bir teli koparıyor Aslı Yüzbaşı.
Abi,
Ha?
Sıla adında bir kızı varmış. Sen biliyor muydun?
Eski defterleri de açmak nereden çıktı Aslı Yüzbaşı? Bunlar hassas konulardır.
Ben emirsiz iş yapmam usta. Bilirsin. Selim, sen hala burada mısın ya?
Nöbet tutuyorum.
Sen nöbet tutmayı özlediysen ben sana karargâhta bir nöbet ayarlarım.
Bana bu nöbeti zaten sen yazdın Aslı. Seninle konuşmak için bekliyordum.
Yeni bir lezzet keşfine mi çıkacağız?
Ben Beyran'a da künefeyle doydum çok şükür. Tamam, kalbe giden yol mideden geçiyor, onu anladık. Ama yeni yollar mı keşfetsek diyorum. Daha dolambaçsız, düz yollar.
Alo. Ne? Şüpheli bir helikopter mi düşmüş? Tamam. Hemen geliyorum. Selim, benim gitmem gerekiyor.
Haklısın. Görev beklemez. Ama Selim bekler Aslı Yüzbaşım.